Selamlar efendim. Yeni bir kitap incelemesi videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Nevermoor, Morrigan Crow'un Büyük Sınavı'nı inceleyeceğim. Öncelikle kitabın kapak tasarımından bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir kapak tasarımı yapmışlar. Resmen böyle cıvıl cıvıl içinizi açan, ferahlatan ve hani baktıran bir kitap tasarımı olmuş. Buralarında, şuralarında, şemsiyelerde vesaire janjanlar yapmışlar. Belki görebiliyorsunuzdur. Janjanlar yapmışlar. Arkası vesaire çok güzel olmuş. Çok güzel basılmış kitapta. Çevirisini Emre Gözgü yapmış. Ellerine sağlık dileyelim bunların da. Domingo'nun bastığı bir kitap. Oldukça tatlı, hem çeviri olsun hem de kitap tasarımı olarak bayağı beğendiğimi sizlere söylemem gerekiyor. İçerisinde küçük küçük şöyle illüstrasyonlar mevcut. Şöyle göstereyim. Küçük küçük illüstrasyonlar var. Bölüm başlarında tam yerlerine oturmuş ve bölüme dair bir ipucu, bir nasıl söyleyeyim, bölümün içinde geçecek bir şeyin illüstrasyonunu çizmişler, çizimini koymuşlar. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık çiziminde. Gel babacığım. Ondan sonra sizlere kitabın dilinden bahsetmek istiyorum. Kitap oldukça sade bir dille yazılmış ve hani hiçbir sıkıntısı yok. Okuyabilirlik açısından herkese hitap eden bir kitap. 7'ye de 70'e de hitap eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir çocuk kitabı zaten elimde tuttuğum. Fantastik bir çocuk kitabı. Tıpkı bir Harry Potter kitabı gibi, tıpkı bir hani o yaşlara hitap edecek bir kitap gibi. Çok güzel bir kitap. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Gerçekten çok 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 emek verilmiş ve yazarken de bu sevecenliği hissedebildiğiniz bir kitap. Bilmiyorum, bana çok geçirdi. Jessica Townsend yazarı. Bana çok geçirdi o içindeki duyguları. Baya baya hoşuma gitti. Okurken de oldukça eğlendim. Bu kitabı ben arkadaşımla beraber okudum. Milo ile beraber okuduk. O da onunla beraber kaç günde? 4 günde bitirmiş olmamız lazım. 4 veya 5 gündü. 4-5 günde bitirdik. Oldukça hızlı ilerledik. Beraber okuduğumuz için tabii ki de düşüncelerimizi paylaşa paylaşa, işte neler düşünüyorsun bunun hakkında, sonunu tahmin etmeye çalışarak vesaire. Oldukça güzel, eğlenceli bir vakit geçirdik. Beraber okuma maratonu yapanlar için veya okumak isteyenler için birebir bir kitaptır. Her yaşa hitap eden ve gerçekten hani hiç olmadığı gibi büyüklere, yetişkinlere de çok güzel hitap eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocukluğunuzu görüyorsunuz içerisinde. Morrigan Crow'u kendinizle bağdaştırıyorsunuz. Heyecanlı, düşüncesi vesaire oldukça beni tatmin etti ve oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Serinin bu ilk kitabı, ikinci ve üçüncü kitapları var. İkinci kitabı basıldı, arkamda duruyor hatta, onu da okuyorum şu anda. Üçüncü kitabı da yolda, büyük olasılıkla bu ay veya diğer ay içerisinde onun da Türkçe çevirisi yapılıp satışa çıkacak. Onu da çıkardığım gibi, çıktığı gibi okuyup incelerim sizler için.
Bu kitabı incelemek istememin özel sebebi ise bazı arkadaşlara bu kitabı şiddetle önerecek olmam. Özellikle genç, çocuk, yani genç, genç yetişkin ve çocuk kategorisinde bu kitabı şiddetle öneriyorum. Eğer fantastikten hoşlanıyorsanız, fantastik dünyalardan hoşlanıyorsanız gerçekten içine girilebilecek bir kitap ve serinin şu anda devamı geliyor. Yani bu ne demek? Ben zamanında Harry Potter'la büyümüş bir insan olarak, benim çocukluğumda bir Harry Potter hayranı olarak büyümüş bir insan olarak şu anda maalesef Harry Potter'ların bütün kitapları çıktı, filmleri çekildi vesaire. Hani şu anda olan bir şeyi okuyabilirsiniz sadece ama Nevermoor şu anda yani başlanabilecek bir seri ve kitabı henüz daha üçüncüsü çıkıyor. Yeni yeni benim çocukluğumda Harry Potter nasılsa bazı genç arkadaşlarımızın da çocukluğunda Nevermoor'un o şekilde olacağını düşünüyorum. Ki filmleri çekilecek diye biliyorum. Yani anlaşmalar yapılmış. Ne zaman çekilir tabii ki de pandemiden dolayı bilmiyoruz ama filmleri gelecek. Filmleri geldiğinde de büyük bir başarı elde edeceğini düşünüyorum. Eğer bir de güzel çekim olursa, güzel bir yönetmenle oldukça başarılı buluyorum. Bu kitabı pazarlarken en başta zaten Harry Potter benzeri, Harry Potter misali, işte Harry Potter dünyasına yakın bir kitap olduğundan söz ediliyordu. Ki ben de bu yüzden zaten almaya niyetlendim. Çünkü merak ettiğim ve bu şekilde bulabildiğim kitap sayısı çok az. Onun dışında işte çok ciddi seriler olsun vesaire fantastiklerde bolca var. Ama böyle çocuk kitabı ve hani aklınızın tamamen bir yerinde sadece gülümsemek için ve hani eğlenmek için okuyabileceğiniz kitap sayısı oldukça düşük. Ama bu kitap işte onların yanında bayağı açıkta kalıyor. Çünkü gördüğünüz bu kitap tamamen kafanızı boşaltmak ve hani arada bir kitap, çerezlik bir kitap olarak okunacak bir kitap. Benim çok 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 hoşuma gitti. Hem hikayesi olsun hem de anlatım dili olarak oldukça tatlı buldum. Harry Potter'la benzerlikleri var mı? Var tabii ki de. Oldukça var hem de. Bazı noktalarda gerçekten ilham aldığını görebiliyoruz. Lakin ilham almış diyorum. Tamamen almış, kopyalayıp yapıştırmış demiyorum. Çünkü bu kitap bir çakma kitap değil. Yani oradan alıp komple yapıştırıp kitabı değil. Olabildiğince ilham almış. Bu ilhamı da çok güzel değerlendirmiş Jessica Townsend. Ve dili olsun, yazım şekli olsun, içerdiği bilgiler olsun oldukça tatmin edici buldum. Kitabın beğenmediğim birkaç noktalarında ise baş kötümüzün birazcık çabuk tahmin edilebilir olmasıydı. Ama dediğim gibi bu bir çocuk kitabı, yani plot twist'e şaşıranlar olabilir büyük ihtimalle. Beklemediğim bir plot twist vardı. Küçük bir plot twist'ti ama beni şaşırtmayı başardı. Hoşuma gitti.
Onun dışında kitapta yan karakter sayısı bir tık az. Birkaç tane daha yan karakter olabilirdi diye düşünüyorum. Ama diyaloglar olsun, psikolojik olarak düşünceler olsun oldukça iyi yansıtılmış. 11 yaşındaki bir kız çocuğuna göre oldukça güzel. Yani zamanı geldiğinde şen şakrak çocuklar gibi eğlenebilen, zamanı geldiğinde de ciddileşip o yetişkin suratını takınabilen bir karakter Morrigan Crow. İçerisinde onun dışında çok daha fazla bilgi ve macera bulunan bir kitap. Dediğim gibi herkese öneriyorum. Hem gençlere hem yetişkinlere. Hiç bakmadan işte ne bileyim böyle çocuk kitaplarına karşı ön yargınız varsa kesinlikle bir denemenizi tavsiye ediyorum. Tahmin ettiğiniz, beklediğiniz gibi değil. Onun aksine oldukça eğlenceli ve okurken çok zevk alacağınızı düşündüğüm bir kitap. Benim kitaba puanım 10 üzerinden 9 oldu. Normalde 8,5 verirdim bu kitaba ama içerisindeki favori karakterim Jüpiter sayesinde de 9'a yükseltiyorum. Benim için dediğim gibi oldukça eğlenceli, tam ara bir kitap ve bu seriye başlamak için kısa zamanınız var. Başlayın, 3. kitap çıkmadan ilk ikisini okuyun derim. Böylelikle 3. kitaba da başlamış olursunuz. Hatta filmleri çekilirken de siz okuduğunuz için filmleri gönül rahatlığıyla izleyebilir. Hatta insanlara bu kitabı ben daha önceden okudum, nasıl gelişeceğini biliyorum. Sadece görmek istiyorum beyaz perdede diye söylersiniz. Harry Potter'da bizim yaptığımız gibi. Şimdi onun dışında çok küçük olarak bir hikayesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Çok derine inmeyeceğim. Dediğim gibi okumanızı önerdiğim için derine inmemeye çalışacağım elimden geldiğince. Morrigan Crow adlı bir 11 yaşındaki bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Bu çocuk lanetli bir çocuk. Zifiri Gece adlı bir gecede doğuyor ve bu zifiri gece her 11 yılda bir tekrarlanan bir gece. Bir çağ gibi düşünün. 11 yılda bir atlanıyor bu. 11. yılda da tekrardan zifiri gece oluyor. O gün doğanlar çocuklar lanetli sayılıyor ve Morrigan Crow da lanetli bir çocuk. Lakin şöyle bir sıkıntısı var tabii ki de lanetli çocuk olmanın. Lanetli çocuklar 11. yaş gününde, yani bir sonraki lanetli zifiri gecede öleceklerdir. O yüzden Morrigan resmen ölümünü bekleye bekleye 11. yaş gününü kutluyor. Ama işte beklenmedik bir olay oluyor. Jüpiter North bir yerden çıkıyor. Bir yerden diyorum. <laughs> Jüpiter North çıkıyor ve Morrigan Crow'u ölümden kurtarıp onu Nevermore'a götürüyor. Hikayemiz de böyle başlıyor. İşte Morrigan Crow da Nevermore'a alışmaya çalışıyor vesaire vesaire. Başından geçenler sizlere kalmış okuyup öğrenmek. Daha fazla dediğim gibi spoiler vermek istemiyorum. Çünkü sevmiyorum spoiler vermeyi. Bitince seri veya 2-3 kitabını okuduktan sonra toplu böyle bir seri yorumu spoilerlı şekilde çekebilirim, tartışabiliriz, konuşabiliriz, düşüncelerimizi o şekilde aktarabiliriz ama bu videonun konusu değil.
Söyleyebileceğim daha fazla bir şey yok hakkında. Okumanızı dediğim gibi önerdiğim bir kitap. Hiç fark etmez yaşınız kaç olursa olsun. Yüksek puan verdim ve umutluyum bu seriden. Gerçekten hoşuma giden bir seri. Tamamen kafamı dağıtıp çocukluğuma döndüğüm ve eğlenerek okuduğum bir seri. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bu videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer hoşunuza gittiyse bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilir. Bu kitaba merak salmış olan insanlara gösterebilir. Düşüncelerimi onların duymasını sağlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ayrıca da beğene tıklayabilirsiniz aşağıda. Ayrıca da abone olursanız çok sevinirim. Bu kanal ne kadar büyürse ben de o kadar çok fazla video çekmeye çalışıyorum. Bir booktuber olma yolunda elimden geldiğince videolar çekmeye çalışıyorum kitaplarla ilgili. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım hoşunuza gidiyordur. Beğenmediğiniz noktalar olursa da aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara açayım. Hiçbir sıkıntısı yok. İsterseniz bütün görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. İyi veya kötü hiç sıkıntı değil benim için. Instagram'dan beni takip ederseniz bu kitapların, elimde gördüğüm ve arkamda duran kitapların bilmem ne kadar gözüküyor ama orada yorumlarını, yani videoya çekmediğim yorumları orada paylaşıyorum. Ayrıca kitabı okumalarım, işte alıntılarım vesaire orada paylaşıyorum. Eğer takip etmek isterseniz beni çok memnun edersiniz. Aşağıda link mevcut. Ayrıca burada altta da geçiyor. Burak Nejat Börekçi diye ararsanız beni bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.